Günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Bakalım sabaha kadar ne kadar kar yağmış. Evet. Çizmeleri de giymedik. Evet arkadaşlar, bizim tam zorlu kara kış başladı. Evet, bu zorluklarla hayvanlarımızı yedirmeye çalışıyoruz. Of, iyi kar yağmış ha. Evet arkadaşlar, üstümüzü giyindik. Tam da kır. Şimdi hayvanlar çıkmıştır, onlara vereceğiz. Evet, merhaba kızlar. Acıktınız mı? Biraz gece oldu. Bu ufaklıklara bakalım. Oo, yatıyorsunuz he? Oh, koca olan. Evet, işe başlayalım. Arkadaşlar altları, altlarını temizledi. İçeri gözükmüyor pek. Karanlık. Gübresini atıp yiyeceklerini vereceğim. Tek olduğum için ancak bu kadar çekebiliyorum. Evet arkadaşlar, gübresini attım hayvanların. Ama güzel kar yağıyor. Şimdi biraz saman, biraz sılaç, kepek falan filan hayvanları. Oy! Buradan alacağım samanı. Zor değil mi? Arkadaşlar kapağımız nasıl olmuş?
Bir yorum yaparsınız. Şimdi samanı koydum. Havdan karlı karlı. Ana biri de motorla karda gidiyor. Düşmesi iyi. İşe gidiyor, ne yapsın böyle. Evet, buradan da o kar yağmış. Ah. Slash alacağım. Nasıl alacağım? Alayım gösteririm. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz slash'ı kazana doldurdum. Buradan ineklerin önüne. Evet arkadaşlar, demin slash doldurup önlerine verdim. Şu an e, sağım işlemine başlayacağım. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar, elektrikler kardan dolayı gitti. Şimdi ne yapacağız? Jeneratörümüz var. Onu çalıştıracağım. Evet, çalıştırdım. Şimdi gazını vereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi hayvanları sağmaya gidiyorum. Burası çileli bir ülke. Evet arkadaşlar, jeneratörü çalıştırdım. Şu an makine ineği sağıyor. Buradan inekleri yem almaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bızaklar annem yediriyor. Anne. Evet. Bu süt yemini de onlara vereceğim.